Tabii çocukluğumuz bizim köy hayatı diyebiliriz ve her ne kadar anne baba öğütlese de akşam ezanı okunmadan evde ol dense de bizim çocukluğumuz çok hareketli olduğu için çaya git, bente git, denize git. Evin yolunu unuturduk. Tabii dolu dolu bir çocukluk. Ee, biz şimdi arkadaşlarıma anlatıyorum, gülüyorlar. Çamurdan böyle küçük araba yaparak büyüdük. Yani öyle bir oyuncak alma gibi bir lüksümüz yok. Kimse de yok çünkü. Ben Ali Turan, bin dokuz yüz seksen beş yılında Alanya'da doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Demirtaş Mehmet Müftüoğlu İlköğretim Okulu'nda, lise öğrenimimi Alanya Ticaret Lisesi'nde, üniversite öğrenimimi Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde tamamladım. Alanya'ya geldiğimiz zaman e, tabii Alanya tarihi güzellikleriyle eşsiz değerlere sahip. Memleketimiz gerçekten cennet, cennet köşesi. Buralarda en güzel vakit geçirmeyi sevdiğim bu iç kaledeki limonatacı var. Çok doğal ortam. E, asmanın altında efendim limonata içmek benim için en büyük lüks. Bu deniz, kum, güneş olduğu sürece burada ne spor ne turizm bitmeyecek. Allah'ın en büyük verdiği bize lütuf bu.